Merhaba, Tarifli Yemekler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır kadayıflı ve içindeki eriyen peyniriyle enfes bir künefe tarifi paylaşacağım. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için bir tencereye bir su bardağı şekeri ve iki su bardağı suyu alıyoruz. Üzerine bir dilim limon ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan on dakika sonra kısık ateşte kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi sıra künefenin en önemli kısmı olan kadayıfa geldi. iki yüz gram tel kadayıfı güzelce tel tel ayırıyoruz. Üzerine erittiğimiz yüz gram tereyağını gezdiriyoruz ve kadayıfları iyice harmanlıyoruz. Küçük boy bir tepsinin tabanına tereyağı sürüyoruz. Kadayıfın yarısını tepsiye yerleştirip bastırarak düzeltiyoruz. Ortasına yüz yirmi beş gram künefe peynirini seriyoruz. Ardından kalan kadayıfı peynirin üzerine kapatıyoruz ve yine güzelce bastırıyoruz. Künefemizi ocağın üzerinde kısık ateşte altı kızarana kadar pişiriyoruz. Daha sonra ters çevirip diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyoruz. Kızaran künefemizin üzerine hazırlayıp soğuttuğumuz şerbeti döküyoruz. Sıcak künefe ile soğuk şerbet buluşunca ortaya nefis bir lezzet çıkıyor. Ve işte çıtır çıtır peyniri uzayan harika künefemiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.